Her şeyle kulüp ya. Ha, 1-1 bitti, 1-1 bitti.
Berabere bitti.
Beraber bitti, doğru.
Onda sizin yüzünüzden.
Yenersek. Ampute futbol takımı Süper Lig'de. Ampute futbol 3 ligden mevcut. 2. Lig, 1. Lig ve Süper Lig. Denizli olarak, Denizli Engelliler Spor Kulübü olarak biz 14 takımın bulunduğu Süper Lig'de mücadele ediyoruz.
En üst ligdesiniz.
En üst lig, evet. İki haftadan beri geçmiş dönemden elimizde kalmış olan malzemeleri kullanıyoruz. Formalar da buna dahil. Sponsorumuz olmamasına rağmen firmanın halen malzemesini kullanmaya devam ediyoruz ya da göğsümüzde onun ismini taşımaya devam ediyoruz.
Mecburen.
İnanın şu an bu sezon biz ilk deplasmanımızı İstanbul'da yaşadık. Bize maliyeti 10.260, 10.230 TL oldu. Biz bunu aldığımız kişisel bağışlarla, yardımlarla sağladık. Önümüzde bir Urfa deplasmanı var. 13 saatlik bir yol. Karayolu gitmek neredeyse imkansız gibi bir şey. Şu anda onun için herhangi bir hazırlık yapmadık. Yani sadece hafta sonu oynayacağımız maçtan sonra 3-4 günlük bir süremiz kalacak. 4 yıl üst üste Türkiye şampiyonluğumuz var. Bilek güreşinde hem sağ kolda hem sol kolda Gençler Türkiye şampiyonu kızımız var. Yine Gençler Türkiye Şampiyonası'nda, son yapılan Türkiye Şampiyonası'nda sol kolda Türkiye üçüncüsü, gençlerde Türkiye üçüncüsü sporcumuz var. Badminton'da yine aynı şekilde Türkiye üçüncüsü sporcumuz var. Yani burada biz sadece bir spor futbol takımı değiliz. Biz Denizli'nin bedensel engellilerde faaliyet gösteren bir spor kulübüyüz. Komple bir kulüp havasındayız.
Bir sürü olumsuzluklarla başladık. Birçok oyuncumuzu maddi imkansızlıktan dolayı kaybetmiş durumdayız. Oyuncularımız ligin lokomotif takımlarına gittiler. İki tane oyuncumuz Şahin Bey Belediyesi'ne gitti. Bir tane oyuncumuz ODTÜ'ye gitti. Bir oyuncumuz Trabzon'a gitti. Bir oyuncumuz da Malatya'ya gitti. Evet, geçen seneki takımdan sadece ilk 7'de oynayan sadece bir oyuncumuz var. Diğer oyuncularımız hep genç oyuncular. Lige böyle başladık. Zaten topu topu 7 tane oyuncumuz var. 8. oyuncumuz yok. Biz bu kadroyla hedefimiz ligde kalmak. Bunun için işte bu özverili arkadaşlarımızın hepsi haftanın 3 günü, 3 gün burada biz antrenman yapıyoruz en az. Bu şekilde hazırlanıyoruz lige.